Arkadaşlar selam. Birinci dereceden denklemlerin ilk testiyle beraberiz. Gelin ilk sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada üçü dağıtırsak içeriye iki x eksi üç x artı üç eşittir arkadaşlar. dört x eksi ikiyi dağıtıyorum içeriye. Eksi iki artı iki x eksi iki şeklinde gelmiş oldu. Şimdi iki x'ten üç x çıkarsa eksi x. Yani burası üç eksi x geldi. dört x'e iki x eklersem altı x eksi dört yapar burası da. altı x eksi dört yaptı. Tamam, bunu karşıya attık. yedi x eşittir yedi. X eşittir bir gelecektir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir. Şu bir karalım niye geç yazıyor ya? Neyse. Geldik ikinci sorumuza. Arkadaşlar paydalar aynıysa üstleri toplayabiliriz. O zaman ne geldi burası? dört, üç, yedi, iki daha dokuz, bir daha on. on bölü x eşittir bir bölü yirmiymiş. X buradan iki yüz yapar arkadaşlar. X iki yüz yaparsa yazdık yerine iki yüz artı iki yüzü ikiye bölsem yüz artı iki yüzü dörde bölsem elli, iki yüzü beşe bölsem kırk yapar. Topladık arkadaşlar bunları. üç yüz doksan yaptı. Doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü soru çok klasik bir soru. Taraf tarafa topladık. Her birinden ikişer tane var arkadaşlar burada. Kalemimize niye yazmadığını anlamadım. İki tane x artı y artı z geldi. Eşittir arkadaşlar kaç yapar burası? yirmi, on, otuz. Burası da on beş, kırk beş yaptı. O zaman x artı y artı z kırk beş bölü iki yapar. kırk beş bölü iki yapar. Z kaçtır diye sorulmuş. X artı y on sa bunu karşıya salladık. Eksi on diye. Ee, kırk beş eksi yirmiden yirmi beş bölü iki yaptı. Doğru cevap D seçeneğidir. Şurayı dört yaptım arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü soruya. Her iki tarafı A B'ye böldüm. Burayı da A B'ye böldüm. O zaman bu ne geldi? A bölü A B artı B bölü A B eşittir üç geldi. Bunları sadeleştirirsek burası ne gelir arkadaşlar? bir bölü A artı bir bölü B eşittir üç gelecektir. Aynı şekilde bunlara bakacak olursak her iki tarafı B C'ye böldüğümüzde bir bölü B artı bir bölü C eşittir beş yapar. Yine aynı şekilde bir bölü A artı bir bölü C eşittir dört yaptı. Taraf tarafa toplarsak bunlardan iki tane bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C eşittir dokuz, on iki yapar. Bununla bunu sadeleştirdik. altı. Şimdi bir bölü B artı bir bölü C kaç gelmiş? beş. O zaman bunu karşıya atarsak bir bölü A eşittir altı yapar. Ee, bir yapar. A eşittir buradan bir gelecektir. Doğru cevap B seçeneğidir.
Geldik beşinci soruya. onu kaça bölsek iki gelir dedik arkadaşlar? beşe. ikiye kaç eklesem beş olur? üç. dokuzu kaça bölsem üç olur? üç. ikiye kaç eklesem üç olur? bir. O zaman on beş bölü x eşittir bir ise x eşittir on beş gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Geldik altıncı soruya. Arkadaşlar bize sorulan şey bir bölü x artı bir bölü y. Bunu ayrı ayrı yazsak x bölü xy artı y bölü xy'den sadeleştiğimizde bu gelir. Şimdi <clears throat> burayı beş ile çarpalım. beş, beş, on beş yaptı. Taraf tarafa da toplarsak bunlar gitti. dokuz bölü x eşittir otuz altı yapar. Buradan x eşittir bir bölü dört gelecektir arkadaşlar. X bir bölü dört ise getirdik yerine yazdık. Bunu ters çevirdik çarptık. on altı. O zaman burasının beş olması lazım. Y'ye de bir gelir. Y de birmiş. Burası bir yapar. X de dört yaptı. Yani bir bölü bir bölü x dört yaptı. Bu da kaç yapar toplarsam beş gelecektir. Doğru cevap B seçeneğidir. Geldik yedinci soruya. Şimdi arkadaşlar tek başına doğrudur. Her gerçel sayı değeri olmadığına göre. Şimdi o zaman bunun x'in katsayısı sıfır. Burasında sıfırdan farklı olması lazım arkadaşlar. O zaman m eşittir dört ve n artı k eşit değildir üç olması lazım. Bu tek başına sağlar. Peki n artı k üç olsa bu olmaz zaten. M artı n artı k yedidir diyor. E bu zaten üç olamazsa bu yedi olamaz. Tek başına doğru oran yalnız A birdir. Geldik sekizinci soruya. Denklem x ve y'nin tüm gerçel sayılı değerleri için sağlanıyorsa sıfır eşittir sıfır lazım bize arkadaşlar. O zaman burası da sıfır. Burası da sıfır olmalı. Yani m artı bir bölü m eksi üç eşittir sıfır. M ile genişletirsem m kare eksi üç m artı bir eşittir sıfır geldi. Yine aynı şekilde buraya bakalım. M eksi bir bölü m eksi k eşittir sıfır. M kare eksi, yine m ile genişlettim buraya arkadaşlar. K çarpı m e, art ne gelecek burası? Eksi bir eşittir sıfır gelecektir. Şimdi arkadaşlar burada x ve y'nin tüm gerçel sayı değerleri için sağlanıyorsa k'nın pozitif değeri nedir? Buradan deltasına bakalım bunun. B kare eksi dört A C'den çarpanlarına ayrılmıyor. dokuz eksi dört çarpı bir çarpı bir dersem beş yaptı. Yani köklerine bakalım. Eksi b artı üç artı kök beş bölü iki. Diğeri de üç eksi kök beş bölü iki gelecektir arkadaşlar.
K'nın pozitif değeri nedir diye sorulmuş. Tamam. Getirin yerine yazalım. Şimdi buraya ben üç artı kök beş bölü iki yazarsam e, karesini alacağım. dokuz artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altı kök beş artı ikincinin karesi beş bölü dört geldi. Eksi bir eşittir k çarpı, bunu da yazalım, üç artı kök beş bölü iki şeklinde gelmiş oldu arkadaşlar. Burayı düzenlersek e, dört bölü dört yazalım buraya. Tamam, buradan bir çıkart, yani beşten bir kaldı. on artı altı kök beş bölü dört eşittir üç artı kök beş bölü iki çarpı k. Bununla bunu sadeleştirdim. iki. Burayı da sadeleştirirsem beş artı üç kök beş eşittir üç artı kök beş e, çarpı k geldi. Burayı beş artı üç kök beş bölü üç artı kök beş dersek üç eksi kök beşe çarpalım. Ne gelecektir yukarısı? on beş artı dokuz kök beş eksi beş kök beş eksi kaç geldi? on beş geldi galiba. Evet, on beş geldi. Bölü dokuz eksi beşten dört gelir. Bu. Bununla bu gitti. dört kök beş bölü dörtten kök beş gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Geldik dokuzuncu soruya arkadaşlar. Şimdi buraya A, M, N'nin M cinsinden türü sorulmuş. Şimdi o zaman burada iki A lazımsa bana iki ile çarpayım burayı. Hem burayı hem buraya çarptım. beş B lazımsa hem burayı hem burayı beş ile çarpayım. Şimdi şunların ikisini toplayabilirim artık. Yani iki M artı beş N eşittir iki A artı beş B bölü iki A artı beş B geldi. Bunlar taraf tarafa gitti. bir eşittir iki M artı beş N gelir. Ee, bunu karşıya atarsak bir eksi iki M bölü beş şeklinde gelecektir. N değeri doğru cevap D seçeneğidir. Geldik onuncu soruya. iki x artı my eşittir yüz denklemi veriliyor. Denklemin çözüm kümesinin iki elemanı A virgül B'ye A eksi beşe B artı iki. Buna göre M değeri kaçtır? Şimdi A'ya B ise getirdik yazdık yerine iki A artı M çarpı B eşittir yüzmüş. Bir de getirdik yerine yazdık. iki A eksi on artı M B artı iki M eşittir. Yine yüz geldi. İkisini birbirlerine eşitleyelim arkadaşlar. iki A artı M B eşittir iki A eksi on artı M B artı iki M geldi. M B'ler gitti, iki A'lar gitti. on eşittir iki M ise M eşittir beş yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.
Geldik on birinci soruya. Yukarıdaki çemberler içerisinde yazılan değerlerden aynı doğru üzerinde bulunanların çarpımı aynı doğru üzerinde bulunan karenin içerisine yazılmaktadır. Tamam. Ee, buna göre A bölü A çarpı B. Şimdi A çarpı B'yi yazarsam dört x'miş. Burası dört x yaptı. Tamam. Şimdi A çarpı D ne geldi arkadaşlar benim için? sekiz x geldi. B çarpı C ne geldi arkadaşlar benim için? on altı x geldi. D çarpı C de benim için A gelecektir. Peki. Buradan sonra bize A lazım. Yani D çarpı C lazım. Ee, ben D yerine sekiz x bölü A yazabilirim. sekiz x bölü A yazdım. C yerine de on altı x bölü B yazabilirim. A çarpı B yerine de dört x yazabilirim. Buradaki x de bu gitti, bununla bu gitti. iki, otuz iki x geldi. Yani otuz iki x bölü dört x'ten sekiz yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Geldik soru on ikiye arkadaşlar. Denklemin reel sayılardaki çözüm kümesinin dik koordinat düzleminde grafiği hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar x bölü x'i kestiği nokta. Burada x'i o zaman kaçta kesecekmiş? üçte. Y'yi de altıda kesecekmiş. Böyle geçen bir doğru olmalı. Buna uyan hangisi var? Doğru cevap D seçeneğidir.